Merhaba arkadaşlar, Ğüiçi Road kanalıma hoş geldiniz. Bugün öncelikle daha önce paylaştığım Silkroad haritasının gizemli yerleri paylaşımım üzerine sadece Jangan'a özel bir dalış videosu yapacağım açıkçası. Bu dalış videosu nasıl bir dalış videosu? Aslında genelde bildiğimiz bir e, dalış olacak. İlk Jangan'la başlayacağım. Ondan sonra Alexander'a uz- uzanacağım. Beğeni ve isteğe göre tabii ki de. Nerelere dalacağım arkadaşlar? Ne diyor? Water Ghost, bataklık arazisi. Onlar da biliniyor arkadaşlar. Ayrıca Hun P'ye de dalmalar genelde biliniyor ama tabii ben ilk videom olarak bunları yapmak istedim. Üçüncü olarak şu nehre dalacağız arkadaşlar. Dördüncü olarak Bandit ve Jangan Kalesi'ni dışarıdan nasıl görebiliriz? Onu sürpriz bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Sıkı durun. Tabii gerçekten onu şu anda giderek gösteremeyeceğim. Size harita üzerinden nasıl gidebileceğinizi göstereceğim. Çünkü şimdi o kadar da uzatamayacağım videoyu. Devam edelim şimdi arkadaşlar. İlk olarak şu kısımdaki ortadaki haritanın ortasındaki nehre dalmak için yol alalım. Bu arada arkadaşlar laf atmadan burası İsro Xian server arkadaşlar. Bir buçuk sene mi ne oldu sanırım ya da bir sene. Server oldukça güzel. Hızlıca yine kap gelip duruyor gerçi. seksen kap olarak Old Sro diye açıldı. Joymax'ın serverıdır kendisi. Joymax kalmadı artık. J C Planet'e sattı. Old Silkroad diye açıldı arkadaşlar. Bir hevesle gelmiştim aslında ilk zamanda. Sonra bir baktım traderlik falan yine aynı. Ben tabi moralim bozuldu. Traderlik yeni sistem olduğu için kervan çekmek yok arkadaşlar. Kervan çekiyorsunuz, sıkıntı yok ama o kervanı para kazanmak için değil de üstünüze işte şu, şu üçüncü envanterimizi düzmek için arkadaşlar. Giysilerimizi düzmek için özel itemler yapıyoruz. Carçurt kervan çekiyorduk. Eskiden para veriyordu. Şimdi kervan yerden topladığımız special gold box'larla kırdırıp onlarla kervan çekiyoruz. Mavi ve e, siyah bluestone'larla. Onları da sonra kırdırıp ne bir şeyler bir haltlar yiyoruz arkadaşlar. E, elbise veriyor. Çok eskiden E-Silk Road'da yani hatta Pacific serverında çok yapıyorduk ama onu şu anda unutmuş şekildeyim. Şuradan sanırım dalıyorduk. Nereden dalıyorduk ya? Bunun iki üç farklı dalma yerleri var arkadaşlar. Şöyle bir koşalım. Buralardan bir yerlerden diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, buldum sanırım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi Emin Z adlı kullanıcı adına buradan ona selamlar olsun Emin arkadaşıma. Onun isteği üzerine ilk önce ee, tabii Silk Road'un gizemli yerlerinde paylaşmadım buraları ama buralardan başlamak istedim. Bunlar çok şey geldi arkadaşlar bana, hani ee, daha önceden de bilinen şeylerdi bunlar. O yüzden fazla üstelemek istemedim Silkroad adına. Hani hepimiz biliyoruz. Başka videolardan da bulabilirsiniz arkadaşlar bu Jangan'ın her tarafına dalma videonu falan. Ben kısa kısa hızlıca geçeceğim. Bazen mouse'la göstereceğim. Şuradan dalın, şuradan yapın falan diye. Evet arkadaşlar, lafı uzatmayalım. Şu anda ortadaki nehre daldık. Bu ortadaki nehir şuralardan bir yerlerden de karşıya geçebiliyorduk diye hatırlıyorum. Ben farklı yerlerden üç dört farklı yerinden dalmıştım.
Şimdi burada bir karşımıza şey çıkıyor arkadaşlar, köprü. Yalnız bu köprünün altından geçemeyiz. Burası hayali bir köprü. Yani, e, varsayalım burada bir dağ var. Geçilemeyen bir dağ. Yani altının boş olduğuna bakmayın. Buradan nereye kadar gidebiliriz arkadaşlar? Hemen mouse'la göstereceğim. Fazla uzatmayacağım çünkü videoyu. Editleyerek paylaşacağım. Böyle şuraya kadar gezebiliriz. Sanırım buralardan alırız. Her yerini gezebiliyor muyduk hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben çünkü bunları üç dört sene önce, hatta daha da fazla yani. Ve gezmeye başladığımdan bu yana ilk keşfettiğim yerlerde. Çünkü ben deli gibi gezerdim arkadaşlar Silk Road'da. Oyunu on beş senedir oynuyorum. beş senesini gezmişimdir yani oynadığım takdirdeki vakitlerde. Her neyse, şimdi hızlı bir scroll atsam iyi olacak sanırım. Arkadaşlar şimdi genelimizin de bildiği üzerine zaten Jangan'daki nehirlere dalmayı göstereceğim arkadaşlar. Ufak şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu arada buraya dalmak için de şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde şuradan girip buralarda da gezebilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk nereye dalalım arkadaşlar? Ya şu ilk nehre dalayım arkadaşlar. İkinci nehre şu an inşallah mouse gösteriyordur. Fraps'la çekiyorum. İkinci nehre dalmak için arkadaşlar şu Çin Batı Limanı'ndan giriyorsunuz. E, tam şu kısımdan arkadaşlar dalmaya çok rahat imkanınız var. Buradan dalıp buralarda rahatlıkla gezebiliyorsunuz ama sanmayın ki Dohang'a basamazsınız arkadaşlar. Dohang'a, Dohang topraklarına basamazsınız. Aslında basarsınız ama hani hatta bugün daha yeni paylaşılmış bir videoda gördüm arkadaşlar. Arkadaşımızın biri Dohang topraklarına basıp koşuyor ama normal hani spesiyel bir Silk Road'da oynamıyorsunuz arkadaşlar. Hani sıradan bildiğimiz hatta P V P serverlarında bile oynuyoruz. Dohang toprağına bastığınız gibi oyun sizi geri saracaktır arkadaşlar. Sebebi ise şu sağ üstteki gördüğünüz harita üzerindeki örnek veriyorum. Şu anda Mera'dasın yazıyor. Mera yazıyor. O Mera yazısı varsayıyorum. Karşıki toprağa ayak bastığınız gibi Mera yazısı yok oluyor. Yani oyun akıllı sistem direkt, e, sizin offline kısma ayak attığınız anda geri sarıyor arkadaşlar. Yani çarınızı geri atar. Ha bunun taktikleri var mıdır? Vardır. Yok değil zaten. Hani bazı Silk Road'larda izin verilmiş olabilir. Çünkü her Silkroad bir değil, değildir arkadaşlar. Bazı Silk Road'larda örnek veriyorum adamlar oraları yol diye çiziyor. Yani kervan yolları yok. Değişiyor bunlar. Tabii G M izinleri de var. Bazı G M olayları da var. G M'ler de rahatlıkla gezer oralarda arkadaşlar. Ama tabii bunların da kaç tane püf noktası var. Kanalım adına bunları anlatamam. Her neyse şuradan bir yerden dalıyorsunuz arkadaşlar. İnanın bana arkadaşlar, ben bunları hep kendi başıma buldum. Yani dediğim gibi Silk Road'da gezmeyi çok seviyorum. Ve ben burayı sekiz sene önce buldum arkadaşlar, buraya dalmayı. Ve, e, Fairy, Fairy diyorlar biliyorsunuz Batı Limanı. Fairy'e dalmayı da bir on sene önce buldum arkadaşlar. Yine her zamanki gibi geziyorum. Yani bu herif ne yapıyor burada? <laughs> O da dalmaya çalışıyor, Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya çok komiğime gitti ya. Yemin ediyorum. Allah şu anda easter eggsem hiç gözükmez normal. Gel gel. <laughs> Evet sanırım onlar da girmek istiyor arkadaşlar. Onlar girmiş hatta, ne kadar tesadüf.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Bandit Kalesi, Kalesi'ni uzaktan göstermeyi ileride. Neyse biz de dalalım hadi. Onlarla birlikte gidelim. Bunlar burada mal kaçırmış, bir şeyler yapmış. Aa, kolay gelsin. Adamlar video özel buralarda bir şeyler yapıyor demek ki. Arkadaşlar ben şimdi size demiştim, bakın buradan ayak basamıyorsunuz. <laughs> Neyse devam edelim biz arkadaşlar. Adamların keyfini bozmayalım. Bakın arkadaşlar, buradan ayak basamazsınız bir kere. Buraları da geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ üstteki. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Devam edelim. Tekrarında. Evet arkadaşlar, şimdi Ferry'den dalacağız arkadaşlar. Bu da çok sağlam. Aslında bu videoyu uzatmak istemiyorum. Çin Batı Limanı'ndan arkadaşlar. Ferry iki diye mi geçiyor artık, ne geçiyor Silkroad'ın yabancı dilini de unuttuk. Aslında bunları her tarafta bulursunuz arkadaşlar, bunların videolarını. Ama ben işte ilk video olarak birkaç detayını sizlere de göstermek istedim. Öncelikle arkadaşlar böyle daldığınız, daldıktan sonra köşeden birazcık gitmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bodozlama dalamazsınız. Bu şekilde kıyılardan koşabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Ve buradan sonrasında arkadaşlar şuradan da biraz yol kat edebilirsiniz. Gittikten sonra arkadaşlar buradan her Silkroad için konuşamayacağım ama ee, Doğan toprağına basamazsınız arkadaşlar. Daha önce de dile getirmiştim. Şimdi geçebilirsem neden dalamayacağınızı tekrar bir göstereceğim. Veya da her Silkroad bir dildir, bilemem onu. Adamlar belki de o ayarları açmıştır, kapatmıştır. Bir sürü P V P serverlar var. Mesela bu, mesela, e, örnek veriyorum, burası İsro Joymax arkadaşlar. Tekrarında editleniyor böyle genelleme bazı şeyler Silk Road'un açığı bakımından. Şu anda geçemiyorum. Ben ilk buraya dokuz on sene öncesinde daldığımda çok gezmiştim. Neyse buralarda böyle kısıtlı yerlere kadar gezebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben Scroll'umu çekeyim. Işınlanayım size.
E, Bandit ve bunu arkadaşlar her yerde bu videoyu bulur musunuz bulmaz mısınız bilmiyorum. Ben bu e, normal gezerken Jangan'ın iki kalesinde uzaktan görmeyi, hatta Silk Road'un gizemli yerlerinde de son anda gösteriyor. Bir tane manyak yan yana.
Tell me one thing I must forget. Think about the naked women in my bed.
Onu nasıl görebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar orayı. Yani yolu nedir falan. Jangan'a gidiyorum tekrardan. Ama şu anda koşarak gitmeyeceğim arkadaşlar. Harita üzerinden size göstereceğim. Dikkatlice burayı izleyin. Bu paylaşımı her yerde göremezsiniz arkadaşlar. Veya da daha önceden birisi paylaştıysa kesinlikle ondan görmedim. Ben hepsini kendi imkanımla buldum. Öncelikle arkadaşlar gelin hep birlikte e, Jangan Kalesi ve Bandit Kalesi'ni uzaktan nasıl görebileceğimizi haritadan görelim. Öncelikle Silk Road'un haritasının nasıl çalıştığını anlatmak istiyorum birazcık arkadaşlar. Varsayalım Jangan buradaysa Doğan burada, doğrudur. Hatta ayak basarak gidebiliyoruz. Örnek veriyorum Hotan buradaysa Karakoram da buradadır, doğrudur. Ama örnek veriyorum arkadaşlar, Samarkand buradaysa e, Taklamakan burada olmayabiliyor arkadaşlar. Bu sadece sizin harita üzerinde baktığınız noktalarda öyle gösteriyor. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar illa Jangan ve Bandit kaleleri burada diye o kalelerin Jangan'a bağlı olması gerekmiyor. Hemen onun da nerede olduğunu birlikte görelim. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten çok uzaklaştım. Nereye gidiyorsun falan diye. Şimdi neden, neden Alexander'a geldim arkadaşlar? Şaka maka ne alakası var falan dersiniz ama Jangan'la Bandit Kalesi Alexander'da arkadaşlar. Evet, şu anda şaşırdınız sanırım. Başka bir yerden izlemediniz. Onda nasıl gidiyoruz hemen anlatıyorum arkadaşlar. P V P serverlarda direkt deneyebilirsiniz. Alexander'a ışınlandınız arkadaşlar. Bakın e, bir sonraki videomda da anlattığım üzere, yani güzel beğeni gelirse Alexander'ın şu arka kısımlarda, buralarda, boşluklarda nasıl koşacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Seneler sonra açıklıyorum. Ama tabi beğeni falan gelirse, yoğun ilgi gelirse. Her neyse ben devam ediyorum. Alexander'a geldiniz arkadaşlar. Alexander'dan şimdi püf nokta. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz şu kısma geldiğiniz vakit buradan baktığınızda ben de daha önceki gizemli yerlerde montaj olarak da göstereceğim şimdi, hatta şu anda karar verdim. Unutmayın diye konuşuyorum. Bu kısma geldiğiniz zaman arkadaşlar benim de manyaklar gibi üç tane yan yana geldiğinizde şu kısımda aşağıda, yani haritanın aşağısına baktığınızda Jangan ve burada Jangan, sanırım burada da Bandit Kalesi'ni görüyorsunuz. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu sadece görsel olarak ee, harita. Aslında onlar bu gördüğünüz bu harita açıkçası nerede arkadaşlar?
İşte hani genel olarak burada değil arkadaşlar. Burası sadece bir görsel. Bu harita burada değil arkadaşlar. Varsayıyorum. Onu nasıl anlatayım? Benim de şu an kafam karıştı aslında. O harita burada arkadaşlar. İşte gördüğünüz bu boşlukta. Siz oraya ışınlandığınızda bu boşluğa ışınlanmış oluyorsunuz. Bu sayede de Jangan'la e, Bandit Kalesi bilmem kaç iki bin belki de iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında yapılmıştır bu kaleler. O kadar da net bilgim yok. O zamanlarda da onları şurayla şuraya koymuşlar arkadaşlar. Siz de e, veya da tam tersi olmuştur. Alexander haritaları buradadır. Onları da şurayla şuraya koymuşlar arkadaşlar. Siz de Alexander haritasını varsayalım burada. Karşıyaka'dan bahsediyorum. Çöllerden. Buralarda gezerken o aşağıdaki e, Bandit Kalesi ile Jangan Kalesi de burada kalıyor arkadaşlar. Yani kopyala yapıştır yapıyoruz. Tekrar gidiyorum. Bağdat, kim bilir bu Bağdat nerede yani haritanın kim bilir neresinde bilemeyeceğim. Buraya geldiğinizde arkadaşlar direkt işte dediğim kısmı görüyorsunuz. Evet, bunu da açıklamış oldum arkadaşlar. Ee, diğer harita üzerinden birkaç daha perfect paylaşımlar da sunmak istiyorum. Dediğimiz gibi arkadaşlar işte şu buralara gir, nasıl gireceğinizi anlattım. İşte bir sonraki bir ben arkadaşlar bu arada üstü kapalı olarak Silk Road'da haritasında nerelere ge-, gezebileceğimi ve gezdiğimi açıklamak istiyorum sizlere. Silk Road'un gizemli haritalarında da göstermedim. Şuraları gezdim arkadaşlar. Bakuman Dağı, buralarını hep gezdim. Aksi takdirde şu Dercim'in bilmem dağlarında şu boşlukları da bir yere kadar gezdim. Zaten buraları daha demin açıkladım. İşte bu boşlukları gezdim arkadaşlar. Boşluk, bildiğimiz boşluk arkadaşlar. Kimisi işte hatta bir arkadaşımız da Lord yerken oraya lura yapsan ne güzel olurdu demiş. Hatta hemen, e, bakıyorum hangi arkadaşımız demiş. Samet Usir. Arkadaşımız Lord'u çeksem mükemmel olur demiş. Şu kısım, şu kısımdan bahsediyor arkadaşlar. Consis dağları bilmem nesinde de buralarda gezmiştim arkadaşlar. Buralar boşluk örnek veriyorum. Burada bir çizgi var arkadaşlar. Burası boşluk. Aksi takdirde bir şey daha açıklamak istiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada konuşmaktan yoruldum. Şöyle bir şey var. Silk Road'da boşlukta koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazı yerlerde mesela onun hook noktasını veremeyeceğim ama bu Konsan Dağı'na geldikten sonra buradaki herhangi bir, bir boşluktan direkt koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yere, ye, bazı konularda Silk Road'da yere basma kanunu illa yerde bir tekstür olmasına gerek yok. Boşlukta da koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta sonra Silkroad Xian Server sıkılınca videomda da görmüşsünüzdür. Boşlukta yer alıyorum. O boşlukta da işte arkadaşlar bazı yerlerde ama bir açık bulabiliyorsunuz arkadaşlar. O, o boşluklardan da koşabilirsiniz. Varsayıyorum bir açık buldunuz arkadaşlar. Şurada başka bir harita var. Şurada başka bir harita var. İki harita arasında koşabilmeniz için O boşlukta ki yani olmayan tekstürde koşabilirseniz karşı haritaya geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi Silkroad geri sarmadığı sürece, izin verdiği sürece. Ama şöyle bir sistem var arkadaşlar. Gerçekten hani kolay değil yani böyle. Hani örnek veriyorum, bir Janganın suyuna dalmak kadar kolay değil buralara dalmak. Bu sistemlerde Silk Road'ın e, kavramanız gerekiyor arkadaşlar. Altyapısının sistemlerini. Zaten ben de böyle çılgın çılgın saçma videolar yapmayı çok severim. O yüzden hep yani bugünlere geldim. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Ve T F'ler de dahil oldu. Onlara da buradan selam söylüyorum. Bir tanesinin T F P M ismi Tehila arkadaşlar. T I A T I A T I A. Güzel bir ismi varmış ama söyleyemiyorum. Eyvallah, sağ olsunlar. Kanalın adını verirken çok zorlandım arkadaşlar. Biliyorsunuz şu anda klavyem bozuldu arkadaşlar. Yumuşak Y, Ü, I, Ç, I basmıyor. Zaten sonraki videoda arkadaşlar gelecek beğenilere göre daha güzel anlatımlar yapacağım. Beğendiyseniz. Tabi bunlar zamanına göre gelişir arkadaşlar. Hoşçakalın, benden ayrılmayın. Beğenip e, kesinlikle arkadaşlar kimseye bir rakibim yoktur. Siz de rakip çıkarak arkadaşlar gerçekten yani Silkroad platformu adına ben paylaşım yapmak istiyorum. Örnek veriyorum, bütün Silkroad arkadaşlarınız için Silk Road'ı seviyorsanız. Yani sevmiyorsanız bilemem. Hiçlik yapanları sevmem. Hoşçakalın.